Bak hele yürüyüşe bak hele. Lan kolpe düzgün yürü lan.
Sanki Adana'nın sahibi teneke.
He.
Öldürücü dertlere neden derman vermemiş? Zalim ağlattın beni, derde bağlattın beni. Yeter öldürdün beni, zalim ağlattın beni.
Bak nasıl biliyor musun? Zirve tek kişilik, ya sen düşersin ya da ben iteklerim. Kötüye bir şey olmaz lafına güvenmeyin. Çıkmaz bir sokakta bela olurum başınıza. Sen bizi tanımıyorsun ha. Baba atar.
Tehlikeli sokaklardan lüks semtine yapılan yolculuklara benzer emanetten ayrılıp manitanın koluna girmek. Yürek ister cesaretli olabilmek. Elbette kolaydır lüks semtlerin tehlikeli sokaklarında güçlüyüm diyebilmek.
Gözlerini aç, özlemeyi bırak.
gökyüzüne bak,
Yak, zaten alev alıyor dünya.
Şivesiz konuşabiliyor musun? Tabii ki, neden konuşamam? Biz İzmir çocuğuyuz birader. Boyoz yeriz, çiğdem çintiriz. Alaçatı altında rakı içeriz birader. Anladın mı ne demek istedim?
Neydi kral?
Herkesin kafasına göre azdan az, çoktan çok gider.
Düşmanlarım duydunuz, hepiniz olur ha. He.
Emrullah, bu korona hakkında ne düşünüyorsun ya?
Evde hayat var.
Ya sen nasıl bir insansın? Böyle bir şerefsizlik olur mu? Sen
Bu çocuk Amerikalı olsaydı bunun lafını dinlerdiniz değil mi? Ama bu çocuk Adanalı.
Bak nasıl biliyor musun? Belki villalarda, köşklerde dünyaya gelmedik. Cebimizde paramız, altımızda son model arabamız yoktu ama gökyüzüne baktığımızda tüm yıldızlar bizimdi daima. Sen bizi tanımıyorsun ha.
Ne kolumda kelepçeler, ne yanımda gardiyan, ne üstümde tel örgüler, ne etrafımda duvar, duvar, duvar.
Havalimanı gibi oldu. Havalimanı.